Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG'deki çerçeve değiştirme şey yapacağız. Öncelikle videomu beğenip de abone olmayı unutmayın. Mesela PUBG'de böyle çerçeve yapmak istiyorsunuz ama o çerçeve açık değil, değil mi arkadaşlar? Eğer Facebook'unuz varsa Facebook'unuza giriyorsunuz. Dikkatli izleyin beni. Şuradaki fotoğraf, şuradaki var ya. Şunu düşünürsünüz var ya, onun yanındaki fotoğraf. Oraya basıyorsunuz. Şöyle karşınıza bir şey geliyor, değil mi? Şu anda yukarıdaki şu en büyük fotoğraf var ya, şu. Bastığım şey. Çerçeve geliyor. İlk başlarına basıyoruz. Değil mi arkadaşlar? İnternet zayıf biraz şurada. İnternet zayıf arkadaşlar. Ben böyle kendi odama gideceğim. İnternet zayıf arkadaşlar. Kendim odama gidip de şöyle bir gideyim. Evet, şu anda karşınızda böyle bir sürü çerçeve geliyor, değil mi? Yani ben hiç karışmıyorum. Böyle mesela evde kal çerçevesi yaptırabilirsiniz. Burada istediğiniz çerçeveye basıyorsunuz. Mesela şöyle bir tane çerçeve yazarsınız, değil mi? Ona basıyorsunuz. Mesela bu çerçeveyi seçtim. Mesela bu çerçeveyi seçtim. Oradaki kaydetme yerine basıyorsun. Mesela ben size göstereyim bir tane. Şu anda yazılara giriyorsunuz. Bak şuradaki çerçeve değil mi arkadaşlar? Bir gösteriyorum. Şöyle yazı var. İstediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Bazen istediğiniz şeyler gelmiyor ama PUBG Mobil yazacağım. PUBG Mobil yazıyorsunuz sadece arkadaşlar. Bakın istediğiniz çerçeve geliyor. Çerçeve değil de arkadaşlar. Böyle fotoğraflar geliyor. İstiyorsunuz yani nasıl böyle PUBG fotoğraflar yaptırmak istiyorsanız yanına böyle şeyler geliyor. İstiyorsanız yaptırın böyle PUBG çerçeveleri, maplemeleri. Ha, mesela ben bir tane sezon çerçevesi yaptırmak istiyorum. Evet, şunu sileyim. Bakın bastım. Bu çerçeveyi kaydediyorum arkadaşlar. Kaydettim şimdi. Sen çıkıyorsunuz arkadaşlar şuradan. Şu anda çerçevemiz oldu arkadaşlar, değil mi? Çerçevemiz o. PUBG Mobile'e giriyorsunuz. Girdiniz değil mi arkadaşlar? Şöyle ben hemen gireyim. Yüklememiz başarılı olmuş arkadaşlar. Şu anda çerçevemiz yok, değil mi? Şurası değil. Şu anda çerçevemiz yok, değil mi arkadaşlar? Şurada. Çerçevemiz yok. Basıyorsunuz arkadaşlar şöyle. Bastınız ya. Al size çerçeve arkadaşlar. Durun arkadaşlar, ben çerçeveyi çıkartayım.
Evet. Şöyle arkadaşlar çıkar. Böyle işte arkadaşlar çerçevemiz var. Bunların gelmesini istiyorsanız beni abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka bölümlerin gelmesini istiyorsanız aşağıdaki yerden benim abone olabilirsiniz. Son bitmeden önce siz de böyle bir oyun oynayalım mı? Şöyle bir eğlence parkı atalım mı? Hadi yok. Yok arkadaşlar. O kadar vermiştim videomu. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Hadi bay.